Yolu kalıcı sanan yolcu zulme yönelmiş demektir. Kalıcı barınaklar arar ölümsüzlük için. Birbirini öldürme mahareti için yerin altını üstüne getirir ellerin yetmediği yerde. Görünmez elleri üretir. Soluklarından yakalar iştahını düşman saydıklarını. Yolcu yere buğday düşürdüğünde bağlanır toprağa ve unutur toprağın kendi üstüne uzanacağını. Yolcu durduğunda gökyüzü gri, zaman çapalanan tarlaya döner. Yolcu unuttuğunda amacını, menziller zindan olur. Gel onar bizi. Yolda kaldık, kötürüm olduk. Onar ki doğrulsun yolcu. Yeniden başlasın kendisiyle olan savaşı. Yola düşsün sonra. Elleri zamana bereket saçan tohumlar ekerek yürüsün gökyüzünün gittiği yere kadar. Gel onar bizi, imara aç, inşa et benliğimizi. Sükût dilinin, merhamet ikliminin padişahı. Ramazan ayı ve bayram. Yazan yine Ahmet Mercan.